Herkese merhaba arkadaşlar. Erzurum'un final bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu güzel bir liralık seriyi burada bitiriyoruz. Finalde bakalım Erzurum'dan kurtulabilecek mi? Şu karşıki Gözcü Kulesi'ne gitmek hedefimiz. Ama onun öncesinde Gözcü Kulesi'nde bir güzel karnımı doyurmam lazım arkadaşlar. Ya üzerinize afiyet, domuz avlamıştık ya geçen bölüm. Bir o var. Domuz eti yemek zorundayım. İstemeyerek de olsa. Ulan hayat! Bize de domuz eti yedirdin ya. Lanet olsun sana ya. Domuz eti de arkadaşlar aynı ceset gibi kokuyor pişerken, anlamadım. Susuzum da, açım da, yorgunum da, çok yorgunum. Var ya gidip şu an imamın yanında uzanıp. Evet arkadaşlar, her şey tamam, hazırız. Soğuktur ama çıkacağız, başka çaresi yok. Haydi bismillah. Bugün Erzurum'un karlı ve soğuk danlarından kurtulup New York'ta... Evet neyse boş ver amına koyayım. Orası bana özel. Ee, şey İmam Efendi'ye de son bir kez El Fatiha okuyalım. Pompalı ile El Fatiha okuyor bu Tayland'da var ya. Gene soğuk bir kış günüydü. Hava eksi otuz üç dereceydi. Ne yapacağımı bilmiyor, sadece yürüyordum. Gözüm hiçbir şey görmüyordu. Aklıma sevdiceğim gelmişti. Ama sevdiceğim de şu an başkasının kollarındaydı. Belki de sütgen bile <laughs> giymemişti. Ama yapacak bir şey yoktu. Hayatta kalıp ona kavuşmak zorundaydım. Yine bir eve daha sığındım. Bu evde kibrit var, değişik değişik şeyler var. Sonra tekrardan Harem-i Hümayun var. <laughs> Ee, burada şey var, İstanbul Topkapı Sarayı mı? Bu cami mi? Topkapı Sarayı. Cami herhalde arkadaşlar. Lan!
Sen misin ilacım?
Amına koyayım, bu ne? Domuz mu bu yine? İlle öldürmemi mi istiyorsun seni? Aslanım gel buraya. Bir çıkışı bulsaydım onun var ya ırzına geçecektim. Sen! Sen! Amın evladı. Hatta karşımıza haramet çıkıyor. Ne zamandır geyik çıkmıyor. Sonrasında bu motor sesi nereden geliyor onu da anlamadım. Lanet olsun var ya, istemeyerek de olsa şu an bir tane daha domuz eti yemek zorunda kalmak o kadar zoruma gidiyor ki. Domuz eti ye ye iyice var ya beynim çalışmaz hale geldi arkadaşlar. Hatta domuz sesi çıkarabiliyorum bakın. Evet kusura bakmayın. Tamam, karnımızı bir güzel tekrar doyurduk. Sonra tekrar su içtik. Artık çok bir şeye ihtiyacım yok, gidiyorum ya. Değerli izleyiciler, ağacın gövdesini görüyor musunuz? Eğer elinizde bir bıçak varsa kesip içindeki suyu içebilirsiniz. Böylece kolayca ölecek ve artık soğukta üşümek zorunda kalmayacaksınız. Aha, geldik. Kavuştuk, koş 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 koş. Haydi bismillah ya. Yıllardır bu anı bekliyordum ya. Hala da kar bak. Ulan lanet olası kar, bari burada rahat bırak ya. Aa! Nereden çıktın sen iki dakika adamına? Ben de diyorum o ses nereden geldi?
Ben bu kurda tek atmaktan yoruldum artık ama ya. Ulan ne biçim sıktım. Korkudu öldüm ya. Birden bir ses geldi, ayak sesi de anlam verene kadar kurt götüme giriyordu az kalsın. Şu eve girelim bir. Konteynermiş lan. Ne evi? Haydi bismillah. Kapat kapıyı. Oo, burada bir sürü ihtiyaç giderici şey var. Şurada bir güzel ısımızı giderelim. Şimdi bu radyo istasyonunda ne var? Trafo anahtarı. Aldım bunu. Bölgenin ta öteki köşesinde bir trafo mu? İnşallah o kadar yolu yürüyeceğime değer. Hay senin yürüyeceğin yolun ta ırzını sikeyim ben. Şimdi nereye yürüyoruz? Oha! Ya ben buradan oraya kadar nasıl yürüyeyim? Bakın ben buradayım, bana diyor buraya yürü. Bizi bir kuzeydoğuya gönderiyor, bir güneybatıya gönderiyor. Böyle tam zıt yönler. Ben anlamadım ki. Bizimle testis mi oğlum var ya, bir liramı geri verin. Oyunu biraz oynadıktan sonra niye bir puan verdiklerini anladım. Gereksiz fazla yürütüyor insanı ya. Yürü yürü, nereye kadar lan? Yeminim var ya, bir saattir bu Taylan götvereninin kıvırtmasını izliyorum. Sana yanım ama bu ateşi harlama. Nalan bak ben yarrak gibiyim, ömründe bir kara deliyim Nalan. Sev beni gideyim, amında bir leke gibiyim Nalan. Anlamlı şarkılara bayılıyorum ya. Herkes bana nasıl bu kadar çok hayatta kaldın diyor. Benim de tek diyeceğim şu. Ben sırtımı ağaçlardan veya taşlardan başka hiçbir şeye yaslamadım. Eğer ki bir insana yaslasaydık arkamızı, arka diye bir şey kalmazdı. Kevgire dönerdi. Erzurum'da en sevdiğim olay... Ay! İki tane domuz birden belirdi amına koyayım. E ben gitsem bunlar beni siker. İki tane, yani bir tane olsa baş ederim de arkadaşlar. İki taneyle asla baş edeceğimi düşünmüyorum. Ne yapsam ne etsem ya. Usta bir avcı ne yapar ki? Olamaz. Kurt sesi duyuyorum. Ne kadar çok hayvan var bu oyunun bu kısımlarında ya. Eve gireceğim ama bir kurtla baş edebileceğimi düşünüyorum yani. Elimde tabanca var, yedi adet mermili. Ay geliyor, ben de sabahtan arıyorum ha. Gel sen hadi. Bak seni öldürmeyeyim aslanım ha. Hatta öldüreyim lan, ne kadar nefret ediyorum ben senden. Kahpe kurşun bir tane göt deliğine girmiyor ki. Ulan değmiyor lan. O nereye gidiyor kurt? Sanki şu tarafa doğru kaçtı ya. Namert namert. İşte gün gelir devran döner, kurt domalır, taylan siker. Ulan Ziya emmi, Ziya emminin evi biraz aşağıda kalıyor ama benim yolum bu tarafta. Bir gün uğrar, o ellerinden bir de öperim emmi. Ulan hatta böyle bir tane amına koyayım kurşun vurak, belki emminin kafasına değer. Kör kurşun. Değmiyor ki, ölmez ki o. Bütün köy ölmüş, imam bile öldü, Ziya emmi ölmüyor. Az buçuk susadım. Şu suyu zıkkımlanayım. Ondan sonra balık kireker yok mu? Neredeydi, vardı bende he. Şunu da yiyelim. Bizi götürür ya. Aynen aynen, idare ederiz. Devam ki. Sana yanım ama bu ateşi harlama. Ben ömrümde böyle bereketli mısır toprakları görmedim. Almayacağım ama belki ihtiyacı olan başka kardeşlerimiz vardır. Mısır'ı görür sevinir. Bize dua eder. Bu ne böyle?
Ne yarrak ne olacak amına koyayım kaya. Ama niye burası kar tutmamış onu merak ettim. Ulan burada kim kalıyorsa garibanmış, fakirmiş ya. Bir milletin evine bak, bir de bu tek katlı garibanın evine bak ya. He ya. Odunluk gibi bir yerde kalıyor, hatta tuvalet de olabilir. Lan yazıktır ya. Kahpe dünya var ya, parası olana güzel. Sonra soğuktur kış günü, adam küçücük kulübede kalmış. Onu da bile rahat vermemişler. İşte ormanın derinliklerine gelmiş bulunmaktayız. Burada küçük ağaçlar da göz önüne çarpıyor. Her on metrede bir bir çam ağacı karşınıza çıkıyor. Yılbaşına özel karlı çam ağacı sizlerin huzurunuzda. Vallahi burayı beğendim yani. İnsan gerçekten ormanda hissediyor gibi. Bir de aynı tür ağaçlar olmasaydı daha güzel olabilirdi. Bence hislerim beni yanıltmıyorsa, hislerim değil harita beni yanıltmıyorsa şurada büyük bir tane trafo olması lazım. Evet, hem harita hem de hislerim beni yanıltıyormuş. Görünürde bir trafo yok. Bunlar beni mi kandırdı? Ebesin amına koyayım beni yolladılar. dört saatlik yolculuk sonucu bir trafo göremiyorum. Devam edeceğim düpdüz. Şu tepenin arkasında olabilir ha. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Evet, bakıyorum şu tepenin arkasında yeni bir tepe var. Geliyorum gelmiyorum bitmiyor ya. Bir türlü bulamadım şunu ya. Aha! Kurt sesi geliyor. Demek ki kurt sesi geliyorsa trafo burada bir yerdedir. Aynı zamanda aa buldum ya. Ayı anasının amı. Lan ayı kurdu kovalıyor. Hadi uz kıs kıs kıs. Birbirlerini yerken ben kaçayım arkadaşlar, yoksa asla baş edemem. Mermi kalmadı. Ulan var ya. Vahşi doğanın birbirini yedi. Aa, bırak abi! Abi aa! Şunu al almam lazım hemen. Şu var ya şu. Kurt sikecek beni. Al şunu amına kodumun oğlunu vur Taylan! Vur onu! Nereye kaçıyorsun? Götünü siktim hele, hele sen ölürsün. Sen bekle, o ayı var ya, o gelmeseydi ben senin cesedini keserdim de. Burada ayı mayı var ya. Ne kadar pis bir hayvanlı teşkilatlı bir yere geldik. Uf. Şalteri nerede kaldırıyoruz? Haydi bismillah. Oo. Şimdi burada da bir sürü bir şey buluruz. Sırt çantasına bakayım. on iki adet mermi. Güzel, bu güzel oldu. Mermim kalmamıştı. Elektrik nereden açılıyor şu an? Şalter. Kaldır bunu. Açıldı. Yardım çağrısı yapma zamanı. E nereden? Güney Radyo İstasyonunda radyoyu kullan. Bakalım bir. Güney Radyo. Oo. <laughs> Ya buradan bir de arkadaşlar beni bin kilometre daha tekrardan eski Güney Radyo İstasyonu'na yollayacak. Madem hele bu Kuzey Radyo İstasyonu ne alakaydı onu anlamadım. Bir de oraya gideceğiz. Vay amına koyayım ya. Ecza dolabı sevmediğim var.
Sevmedin diye ilaç mı olur oğlum? Yazık ya. Multivitamin. Sevmedin deme bana bana. Yola kaldığım yerden devam ediyorum. Şu ayılar hangi tarafa gitti ya? Kurt umurumda değil de ayı çok pis ayı. Hiçbir şekil yenemiyorsun orospunun evladı. Ta nerede? Neyse bizi görmez o. Kaç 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 şu tarafa doğru. Aa, radyasyonlu bölge mi lan? Ben o tarafa biraz gittim. Enerjim düşmeye başladı. Bu onu anlamadım. Acaba üstümdeki giysiler fazla sıcak ondan mı? Olabilir ha, çünkü çok fazla ayı kürkü, Türk beresi, ayı kürk pantolonu, tırmanma çorabı. Bunlar çok kalın giysiler. Bir çıkaracağım arkadaşlar. Ve çok sıcak olduğum için şey oldu. Evet. He, kanamam var, kanamam. O kurt ısırdı ya. Doğru doğru. Benim hemen bir şey yapmam lazım. Kanamayı durduracak. Sargı bezi yapmam lazım. Ulan ben de var ya akıl erdir mi gidiyorum kıyafetlerimi çıkarıyorum. Kurt ısırmış. Kafa yok ki. Bu ne lan? Aha altın. Ne altın amına kükürt. Cahilin biri kükürt görmüş altın zannetmiş. Erzurum'un havasının da götü başı ayrı oynuyor bak. Bir karlıdır, bir yağmur yağıyor, bir sis çöküyor. Bir saat içerisinde bunlar hepsi oluyor. Yani oyun Erzurum böyle değil ya. Vallahi bile bir saat içinde kar yağmıyor ya.
Two seconds later.
Heh, buyur. Ne ki öyle dedim ya, bir saat içerisinde kar yağdı. Yüzüm üşüyor artık, dayanamıyorum ya. Taylan'a yazığım geldi. Adam var ya bir dakika durmadı. Orada oraya koşuşturuyor. Hayat bunu yorgun bir orospu gibi bir oraya sürüklüyor bir oraya.
Orospuyum!
Güney Radyo İstasyonu'na sonunda ulaştım. Burada yardım çağırabileceğiz çünkü trafoyu da açtım artık. Hiçbir engel kalmadı gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, nereye tıklayacağım? Radyo çalışıyor şu an. Alo, alo, burası Güney Radyo İstasyonu. Ben Taylan. Kimse var mı? Alo. Evet. Bekliyoruz Aylan. Cevap yok. Alo. Merhaba, ben radyo operatörü Hamdi. Sen orada ne arıyorsun? Bölge boşaltılmıştı. Ananı arıyorum. Amına kodum, kayboldum. Şimdi ne yapmam lazım? Uzun hikaye boş ver. Buradan kaçabilmem için son teklifiniz nedir Hamdi Bey? Hı. Var mısın yok musun oynuyorsun amına. Şimdi tren tünelini kullanmazsan o zaman bir bakalım. Hmm, aa, evet, deponun arkasında yeraltı tüneline açılan bir kapak var. Hatta bazı köylüler oradan tahliye edilmişti. Depo, depo nerede lan? Eyvallah, hemen yola çıkıyorum. Sen çabuk yola çıkıyorsun. Bakıyorum hele. Ha, hedef yeraltı tünelinden kaç. Son bir kez arkadaşlar Hamdi Bey bize teklifini sundu. Dedi şurada bir yeraltı tüneli varmış. Evet, görüyorsunuz zaten haritada. Oraya gideceğiz. Galiba oyun bitiyor oraya gittikten sonra. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bunun ismi son yürüyüş. Tünele gidince oyun bitecek artık.
Vay be, Ziya emmi ve İmam Efendi geride bıraktıktan sonra operatör Hamdi orospu çocuğuna ulaştık. Bize dedi git depo kanalına, oradan çıkış var dedi. Dedim eyvallah o zaman. Vay be, ne maceralarımız geçti bu karlı Erzurum'da. Son kez bu topraklara bakalım. Tabi karlı toprağa bakamıyoruz. Bali taşa bakalım. Ulan taş, taş gibisin aynı. <laughs> İnsan bakıyor üzülüyor ya. Kaç gündür hayatta kaldım sayamıyorum artık. Baya oldu. Resmen alıştım ya. Eşkıya oldum çıktım. Yani kurtulamasam da çok çok bu dağların kralı olarak yaşar giderim tek başıma. Arada bir giderim Ziya emmiyi vururum. Ateş ederim. Eziyet ederim ama odur işte, eşkıyalığın da görevi o. Erzaklarını çalarım. Tek ihtiyaç arkadaşlar şey, cinsel ihtiyacımı bir türlü gideremiyorum. Kayalıklara daya daya bir hal oldum. Şu, görüyor musunuz şu kayalığın arkasındaki deliği? Hep benim sayemde böyle oldular. Ama yapacak bir şey yok. Ulan gitmeden şu gözcü kulesinde İmam Efendi'nin mezarına son bir kez uğrayalım arkadaşlar. Çünkü onun sayesinde ben hayatta kurtuldum. Oyunun başında o bize yardım etti. Her ne kadar ölmüş olsa da. Ulan İmam Efendi nerede mezarı? Son kez bir dua edip okuyalım. Görünmek istiyorum onu ya. Evet. Anladığım kadarıyla arkadaşlar <laughs> yanlış yere geldik. İmam Efendi'nin cesedi burada değilmiş. Bu başka bir gözcü kulesiymiş. Ama neyse. Zaten İmam Efendi görmeye değer bir insan değildi ya. O kadar akılsızdı ki. Gitti gitti gözcü kulesinin önünde soğuktan donarak öldü. Edemedi iki adım daha çıksın, not yazdı. Değişik bir insandı ya. Aynen aynen, boş beleş tekiydi ya. He ya, şu yoğurdu alalım. Ulan geyikler. Oldu yedinci defa sizi görüyorum va. Sizi avlamayacağım, bana kızıyorlar sonra. Gerçekten yolunuz açık olsun. Birlikte çiftleşin. Nesiller boyu dağılın. Bu dağları ceylanla, geyikle kaplayın. Tamam mı? Asla avcılara boyun eğmeyin. Hadi işiniz rastgele. Tamamdır. Düpdüz zaten bu tren istasyonunu takip edince neredeyse varıyoruz olaya. Tren istasyonundan da bir türlü tren geçmedi. Bali vagonu atlayasaydık. Yok, asla geçmiyor buradan. İstasyon yapmışlar, tren yok. Tren var, istasyon yok. Kulübe var, adam yok. Adam var, kulübe yok. Sonra ikisi de var, imam ölmüş. Değişik bir oyundu ya gerçekten. Aha, buranın alan bir yarığın içindeyiz. Gerçekten tepelik, güzel bir manzara. Şu gök taşı da var ya, tam sekiz gündür orada duman çıkartıyor. Ne biçim düşmüşse. Aa, tavşan. Dikşin. Ulan tek yedi. Aa, bir tane de yukarı doğru kaçıyor. Ulan, lan tavşan gel buraya. Ulan yazıktır ya. Aa. Finale yakın tavşan da gördük. İki tane avladım vallahi sizin için. Ulan nasıl tatlıdır, yazıktır ya. Neyse. Bunun eti şimdi kanlıdır, güzeldir ha. Ne dersin Taylan Efendi? Al bunu. İki tane çiğ tavşan eti verdi. Bir adet tavşan derisi verdi. Tavşan güzel hayvan ya. Zararsız. Ulan dur dur dur, kaçma kaçma. Söz seni öldürmeyeceğim.
Çok üzülüyorum ben bu tavşanlara. Bu ne lan? Peri bacaları mı? Böyle üç tane koymuşlar buraya. Tuğla, bina, artık neyse. Şu evin de içerisine girelim. O mu acaba lan? Orada büyük bir tünel var, oraya mı gideceğim? Koş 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 koş. Ne zamandır duş almıyorum. Zaten Erzurum'a gelmeden önce iki aydır duş almıyordum. Sonra bir aydır zaten bu topraktayım. Bir aydır, toplamda üç aydır duş almıyorum. Ve galiba kurtulduk. Bura ne lan? Oğlum bura NATO'ya mı denk geldik? beş altı tane bayrak var. Birleşmiş Milletler Ulusal Kampı mı? Ulan hele bir dur hele. Burada biz kimse bizi beklemiyor mu, asker filan? Biri bizi nakliyeyle götürsün ya. Bütün bayrakları size sayabilirim. İspanya bayrağı, Almanya, İngiltere, Amerika. Bu, bunu tam böyle göremedim. O zaman bu İspanya ise bu kim? Portekiz olabilir. Bu Portekiz, bu da İspanya olabilir, bilmiyorum. Bu Rusya. Oğlum bu Çin olmaz. Ne bileyim oğlum. Kuzey ışıklarına bak lan. Of, harika duruyor ha. Ulan Erzurum'da böyle olsaydı binlerce turist gelirdi görürdü. Evet, içeri girdim. Ne var? Kağıt var. Ne yapıyorum burada ben ya? Şirket nakliye araçları gelen mallara bekçilik yap dedi. Ama bir haftadır ne gelen var ne giden. Erzak da tükenmek üzere. Hadi Haluk, artık bir karar vermen lazım. Evet, kararımı verdim. Siktir olup gidiyorum buradan. Lan şirket, mallarınızı bir tarafınıza sokun. Ben gidiyorum, hadi eyvallah. E siktir git. Usta sen bir uyusana bir. Aynen aynen, bir sabah uyu hele. Sabah uyuduk, sabah olmamış. Ya arkadaş ben burada nasıl kurtulacağım? Hani depo kapağı, depo kapağı senin amına girsin. Yalan at, o Hamdi Bey var ya, bulursam öldüreceğim ha. Ciddi anlamda o Hamdi Bey benim karşıma çıkmasın ha. Depo kapağı değil, depo kapağı yok. Amına koyayım, her taraf karanlık, göz gözü görmüyor. Ulan amına kodumun kapağı sizce neredeymiş? Bu arkadaymış, arkaya koymuşlar ya görmemek için. Girelim buradan. Hele şükür be, bakalım yolun sonunda beni neler bekliyor. Kapağı bulduk arkadaşlar. Valla kurtulduk. Devam edecek yazıyor ama etmeyecek gibi. Ulan kurtulduk mu yani şimdi biz? Ulan bari son bir kez baksayım, hele gitseydim lan. Aa! Vallahi oyunu bitirdik ha. Yine ses sesi derinden gelmeye başladı. Son kez. Evet arkadaşlar, sizinle yine güzel bir seri daha bitirdik. Yani ben eğlendim oyunda açıkçası. Bazen sıkılıyordum. Ama yine de eğlenceli denilebilir. Evet, birazcık denilebilir. Yani bir liranın hakkını vermiş oyuna en azından bir son yapmışlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu tarz serilerin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.